Herkese selam. Gök aile e, şey. Herkese selam arkadaşlar, yanımda her zaman olduğu gibi Fırat gelir ve Abdurrahman Gürel var. Abdurrahman
Bir şey var.
önce şimdi yanımızda Abdurrahman'da Abdurrahman
Yok arkadaşlar.
Ben şimdi gideceğim. İyi oyunlar dilerim size. İnşallah eğlenirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güle güle arkadaşlar. Ben gidiyorum. Samet ve Fırat arkadaşımızla siz video videoya devam edin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler arkadaşlar.
Bir de Abi az daha dursan. Abdü ne zaman gelirsin?
Abi daha ne zaman girsin Abdüş? Gel lütfen.
Bu olmaz diyor.
Tamam.
Siz Face'e gir bak ha. Abdü YouTube'a girersin. Face'e gir.
Arkadaşlar tek kaldık yine. Ananı satayım senin orospu çocuğu. Seni gibi orospu. Hmm. Seni gibi noob. Ah arkadaşlar. Videomuzu böyle böyle oldu videomuzda. Arkadaşlar videomuz yenilgiyle bitti. Arkadaşlar videomuzu burada noktalayalım. <clears throat> Boğazım ağrıyor. Ön, önceki videomda dediğim gibi. Hadi bay bay arkadaşlar.